Selamlar arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size yine gerçekten işinize çok ama çok yarayacak harika bir şey göstereceğim. Bugün sizlerle beraber Instagram üzerinden profesyonel bir şekilde reklam postu nasıl tasarlanır bunu göstereceğim. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Hazır bir şablon kullanacağım için bu videoda freepik nokta com'u kullanacağım arkadaşlar. Şimdi freepik nokta com'a girdim ve search kısmına super sale yazıyorum. Yani bunun Türkçesi süper indirim demek aslında. Daha sonrasında enter tuşuna basıyorum. Bu video içinde Photoshop kullanacağım için arkadaşlar filtre kısmından P S D uzantılı dosyaları istiyorum sadece. P S D uzantılı dosyaya bir kez tıklıyorum. Lisans türünü ise free olarak işaretliyorum. Buradan beğendiğim bir tane şablonu Photoshop üzerinden düzenleyeceğim. Şablonumu seçtim. Şablonumu seçtikten sonra bir kez tıkladım üzerinde. Şablonumu indirmek için de buradan download kısmı var. Daha sonrasında free download diyorum ve dosyam yükleniyor. Dosyam yüklendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi masa üstümde şu an zip olarak gözüküyor. Daha sonrasında zip dosyasına çift tıklıyorum. Zip dosyasına tıkladıktan sonra burada gördüğünüz gibi Photoshop dosyası var. P S D uzantılı dosya var. Bir kez tıklıyorum. Gördüğünüz gibi beni Photoshop'a yönlendirdi arkadaşlar. Şablonumu düzenleyeceğim. İlk öncelikle text dosyası var arkadaşlar. Buradaki oka bir kez tıklıyorum. Text dosyasının içindeki yazılar geldi bana arkadaşlar. Buradaki yazılara tıklıyorum. Buradaki yazılar bende olduğu için yazılarımı ilk öncelikle değiştiriyorum. Burada gördüğünüz gibi sarı bir ünlem işareti var. Bu ünlem işareti bu yazı tipinin bilgisayarımda yüklü olmadığını işaret ediyor arkadaşlar. Şimdi bakın tıkladığım zaman bana diyecek ki buradaki Spartwell fontu eksik ve başka font kullanmak ister misin diyecek. İsterseniz Spartwell fontunu internetten ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz ama şu an ben onunla uğraşmak istemiyorum. Değiştir diyorum ve buraya farklı bir el yazısı kullanacağım arkadaşlar. Evet, farklı bir yazı tipi kullandım. Daha sonrasında buradaki yazılarımı değiştireceğim. Katmanlarımdaki T sembolüne tıklıyorum. Daha sonrasında Fashion yazısını süper olarak değiştiriyorum. Sale kısmını ise indirim olarak değiştiriyorum. New Collection yazısını biraz yukarıya kaldıracağım. Taşıma aracım seçiliyken New Collection yazısının katmanına tıklıyorum. Biraz yukarıya doğru kaldırıyorum. Bu şekilde güzel oldu. Yazı dosyasını kapatıyorum. Bir de burada body text adında bir yazı kısmı var. Bu grubun görünürlüğünü kapatıyorum. Evet, buradaki küçük yazılarımız arkadaşlar. Bu yazıları ben istemiyorum. Bu yüzden grubu seçiyorum ve del tuşuna basıyorum. Tamamen siliyorum. Buradaki yazı katmanını biraz daha aşağı indireceğim. Birlikte hepsini birlikte aşağı indiriyorum. Bir de buton adında Burada sipariş verme kısmı var. Şöyle görünürlüğünü kapatayım. Buradaki butonu biraz büyüteceğim arkadaşlar. Daha sonrasında yukarı doğru çıkartıyorum. Buton katmanımızın içinde bir de yazımız var. Buradaki yazıyı değiştirmek için katmandaki T'ye çift tıklıyorum. Yazımı yazdıktan sonra yazımı onaylıyorum. Hatta yazımı biraz daha küçültebilirsem çok daha iyi olur arkadaşlar. Yazımı biraz küçülteceğim. Butonumun yazısını ve butonumu ayarladım. Discount tag var. Discount tag'de görünürlüğünü kapatırsak, evet, buradaki etiketimiz. Buradaki etiketimizi de değiştireceğim. İlk öncelikle şu yazıları onaylıyorum. Buradaki Hurry Up yazısı benim şu an bilgisayarımda olmayan bir yazı fontu. Zaten ben buradaki yazıyı istemediğim için buradaki katmanı seçiyorum. Del tuşuna basıyorum. Tamamen siliyorum. Bir de burada aşağıda bir yazı var. Aşağıdaki yazıyı da seçiyorum. Yine aynı şekilde del tuşuna basıyorum. Buradaki yazılardan tamamen kurtuluyorum. En azından yüzde elli indirimi vurgulayan çok daha etkili bir etiket oldu. Hatta etiketimin içindeki yazıları Shift'e basılı tutup hepsini seçiyorum. Sonrasında C T R L T yapıyorum. Biraz yazılarımı büyüteceğim. Hepsini beraber büyüttüm. Sonrasında Enter tuşuna basıyorum. Buradaki off yazısının olduğu katmana geliyorum. Del tuşuna basıyorum. Buradaki yüzde işaretini biraz daha büyüteceğim arkadaşlar. Hatta biraz ortalayayım. Biraz daha büyütmem gerekiyor burayı. Bu şekilde yüzde elli indirimi vurgulayan güzel bir etiket hazırladık. Buradaki discount tag grubunu kapatıyorum. Background grubunda ise tasarımlarımız var. Bu tasarımların hiçbirine dokunmayacağım arkadaşlar. Arka planla oynamayacağım. İsterseniz siz buradaki tasarımları değiştirebilirsiniz. Background grubunu kapatıyorum. Şimdi geldik en önemli yere. Burada place your image here diyor. Yani burada aslında bizim sattığımız veya indirim yaptığımız ürünü buraya koymamızı istiyor. Peki ürünü nereye koyacak arkadaşlar? Ürünü tam bu bölgeye koyacak. Şimdi gelin isterseniz ürünü ben arka planda açayım. Daha sonrasında bu kısma nasıl getireceğiz onu göstereyim. İndirim sayfama gelmesini istediğim ürünümü başka bir Photoshop dosyasında açtım. Gördüğünüz gibi daha önceki videomda tasarladığım bir tişörtüm var. Bunu indirim sayfama kopyalayacağım arkadaşlar. İndirim sayfama tekrar dönüyorum. Burada double click here adında bir akıllı nesne var. Satacağımız ürünü bu katmana yapıştırmamız lazım arkadaşlar. Şimdi buraya çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi farklı bir katman, farklı bir sayfa açıldı. Ürünümün olduğu sayfaya dönüyorum. Ürünümü C T R L C yaparak kopyalıyorum. Sonrasında ürünümü yapıştıracağım katmana dönüyorum. C T R L V yapıyorum. Ürünümü ortalıyorum. Biraz büyütmem lazım ürünümü. Ürünümü büyütüyorum ve ortalıyorum. Enter tuşuna basıyorum ve akıllı nesnenin uygulanması için kaydetmem lazım. Onun için C T R L S yapıyorum. Kaydediyorum görseli. Sonrasında indirim sayfama dönüyorum. Gördüğünüz gibi ürünüm sayfama geldi ama biraz küçük kaldı. Bu yüzden de buradaki katmanı seçiyorum. C T R L T yapıyorum. Ürünümü büyütüyorum ve bu şekilde ürünümü ayarlıyorum. Şimdi bir de etiket kısmını ayarlayalım. Buradaki etiketi biraz daha geriye doğru çekmem lazım.
Discount tag'i seçiyorum. Etiketi biraz dışarıya doğru yöneltiyorum. Evet, bu şekilde iyidir. Photoshop üzerinden indirim görselimizi hazırladık. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Bana destek olmak için de aşağıdan abone ol butonuna basmayı da unutmayın. Sorularınızı veya önerilerinizi de Instagram hesabım veya mailimden ulaştırabilirsiniz arkadaşlar bana. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.